Alo.
Aa, hazır mıyız?
Hazırız. Hadi bakalım.
Bir adet de mega paket veriyor. Önden onu açalım.
Ya daha karanlığa ya aydınlığa ya da ebemizin amına doğru bir yolculuğa <laughs> çıkıyoruz.
Öyle bir aynen o dediğin gibi bir karanlığa düşeriz. Evet, mega paketle başlıyoruz ısıtarak.
<laughs> Neydi lan o bize hep gelen lavuğun Brezilya'nın adı?
Fernando.
O kim lan?
Evet. Hazır mıyız?
Evet. Evet. Hadi bakayım.
Hadi bastım.
Brezilya. Yapma şunu kendine. Yapma şunu kendine.
Kafama sıkmaya gidiyorum. Geliyor mu?
Ananı sikim zarara bak.
Dans ediyor bir de orospu çocuğu. Ho.
Well, as you can see, the hosts have had most of the ball. Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a...
Yaptı.
Ya orası öyle ama yani baktığın zaman yine şey oyuncuları da fena oynamadı ya.
Of!
Çok güzel, çok güzel.
Öf. Öf. Abi bu adam başka bir seviye ya.
Pavard'ı bir deneyeceğim ya. Of.
Bir mevcut kalite standardını da yükseltmemiz gerekiyor daha iyi olabilmek için.
Abi o bir tek şeyde var. Oy.
Nice hocam.
Aa. Ananın amına girsin böyle. Orospu çocuğu seni.
But he's gone short with it. Del Piero. Oh, really good reflex.
Looked as though they had attacking momentum, but not so. Now shot. And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
Bir dakika bunu buraya da tutalım abi.
Satarız lan en kötü şeye.
Ama
Kârına satarız sonra.
Kevin Trapp'a baksaydın abi. Kevin Trapp da iyiydi. Neyse.
Ya en kötü kârına satarız onu, merak etme. Güm. Oy. Bu salak nasıl iki kimya kalabildi bu kadroda ya?
Guardiola.
Herhalde Hırvat Hoca koysak şey olmaz. Ha. Hırvat Hoca atalım oraya bir tane.
İngiliz
Sen gel buraya. Buna da Bundesliga bastık mı iş biter. Orospu çocuğuna bak ya.
nasıl olmuyor abi hala ya?
Sırbistan'mış çünkü kör gözümü sikeyim.
Oh my, oh my. Aga hadi ben de yayın kaliteli değil bazen düşüyor falan ama yani sen nasıl görmedin?
Bu işin kitabını yazmışız.
They're really pressing their opponents.
Bak şuradan sıyrılırsan harikasın lan.
Wow.
Oh, splendid skill.
Alpa'nın yazdığını gördün mü?
Ne yazmış?
Görmedim. İşte şey dedi.
Well, as you can see, the hosts have controlled the and they've made good use of it.
İnternette kendini aratmış tamam mı?
They really have played.
Berk'in yaptığı site çıkmış. Siteye girmiş ve iPhone'u virüs kapmış.
Oğlum Berk'i bırak, attım golü gördün mü?
Bu
Evet hocam. Pavard stoperimiz artık. Gvardiola'yı çok beğendim. Ve
Tamam, ilk 11'in oturması çok güzel oldu ya.
beğendim. Herkes de 3 kimya oldu. O süper oldu. Ancak Loris kardeşimizle vedalaşma vakti. 20 bini almıştık. Ben yani tahminimce bir 21'e 22'ye okuturuz gibi geliyor bana şu an. Bak teklifle 17 binde şu an. En kötü birkaç K bir şey olmaz ondan. Teklifi 5'ten başlatacağım. Hızlı satını da şey yapalım. 2500 iyidir. Her türlü kâr ederiz 500 de olsa. Aynen. Tamam. Oh my god man. Bak gol sevinci yok. Olsun ya. Bilgisayar kaçmıyor, bir şey olmaz.
Yani bilgisayar şu an sadece Gülşah'ın Roblox'u için var yani.
Basit beleş kahpe golleri atıyorum bazen. Çok estetik değil miydi? Herif kaçtı.
Ulan adamda Milinkovic Savic var. Bizde ilk hafta vardı. Hadi. Oh my god FO. Oh.
<laughs> Nasıl geçti bu gol sevincini?
Ah be düşmedi önüne.
He. He. Aa, süre aksını şöyle.
Well, he's just about recovered the situation. That could have been very embarrassing.
Aa. Gel. Gel al. Gel. Aa. <laughs> Orospu çocuğu.
Adam var ya, saçını başını yoluyorduk şu anda.
Bana gol sevinci yaptı.
Well, these fans are demanding much more here.
Bana gol sevinci yapıyor piç.
They have to start winning the ball back quicker. At the moment, they're too easy to play against.
Şuradan bir plase çakalım mı Cruyff'la, çakmayalım. Q ananı sikeyim.
Uf. Anamına koyayım. Aklıma Joshua King geldi şimdi, oldu mu abi?
Olmadı. Özür dilerim. O zaman bir gol atıp seni mutlu edeyim.
Ah, tamam daha şimdi.
Well, that's being echoed by the coaches here today.
Küt.
There are a few better players in the air. He's so dangerous when balls come into the box.
Sınır
Amına koydum.
Expect crosses to be a big part of their game plan today.
dışı edilme vakası var yani Türkiye'de, çok enteresan. Nereye gidecek yani sınır dışı ettikleri adam?
Bu adam diyecek bir kelime bulamıyorum artık.
O zaman Galatasaray'da Alanya'yla berabere kaldı. Of var ya müthiş bir hafta. Evet.
Yarın biz yenilirsek.
O zaman Galatasaraylılar bayram edecek Trabzon'la beraber.
Evet. Abi
Çok çok iyi ya. Nasıl bir adam bu ya?
diyecek bir şey bulamıyorum artık.
Hayalet geçti ya oradan. Hayalet gibi. Hello sir, how are you? I am calling from Istanbul, Turkey, EG Interior Design. You have met one of my associates back when you were at Istanbul Airport. You remember?
Aa!
Okay, so I'll be leaving you. You use WhatsApp, by the way. Ölüm. Çok güzel.
Of.
Of. Güzel ya. Yani biz nezih insanlar olmaya çalışıyoruz yani.
Bir şey yapmışlar. Oh!
Bunu satayım.
Hala titriyor direkt.
Bu İstanbul'daki evini yıkıp baştan yapmak istiyormuş. Bu kadınla konuştum işte nasıl hani spesifiklerin olarak ne yapmak istiyorsunuz falan dedim. Dedi ki öncelikle evimi ben çizmek istiyorum dedi. Hani çizimlerini ben yapacağım dedi. Onun üzerine hani mimarlarınız çalışabilir ikinci taraf lazım.
This momentum going. They're a good team at the moment.
Sadece bu işte değil, diğer işlerinde de lazım olacak gibi, eğer alırsan aklında bulunsun.
Abi
Ne yaptın sen yine Ankara Cruyff oldu bu sefer de.
Ankara Cruyff.
Tel kapalı.
Lan şimdi bu da Berk Hoca'da olacaktı. Ne kahpelik dönerdi.
Evet. Dur bekle, Pensilvanya'dan birini aramıştım.
<laughs> Ay!
Aa, ne yaptın? Bak harbi diyorum ya. Mbappe'ye karşı çok böyle olumlu duygularım yoktu. Real Madrid'e gitmediği için.
Benim de. Ben hatta o akşam şey dedim. Fransa kazansın Mbappe'ci olacağım diye.
Uf, çok güzel gol. Şimdi çok riskli bir durum var elimde abi.
Evet.
Elimde bir Amerika numarası var, tamam mı?
Hı hı.
Ama adam Ürdünlü. Yani eğer adam şu an Ürdün'deyse muhtemelen uyuyor.
Hmm.
Ve ben onu aradığım
Ne arıyor böyle?
I am calling from EG Interior Design Decoration Construction. You have met one of my associates back when you were at Istanbul Airport. You remember? Sorry, I see that you and have a good day. Goodbye.
Sıçıyordun az daha hangi ülkede olduğunu bilmediğin için.
Allah'tan Amerika'daymış ha.
Deliyoruz rakibi, deliyoruz.
I don't have the exact. It can change about the size of the work. I can't have a finish the project. You can finish the work from there.
Şşt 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 şşt.
Kahpeler.
Adam telefonla konuşuyordur.
Okay, thank you for your time and have a good day.
Adam businessman ya. Gece 2'lerde 3'lerde. Skora bak skora.
<sighs> Ablacığım çok zorladı beni ya.
Zaten abla 2-3 saniyede bir excuse me dedin zaten nasıl konuşuyorsa.
Gelsin sikek düzelir.
Abi Afrikalı. Ya ismini de sormadım ki ya.
Oh my god fucking African deseydin.
<laughs> Oh my god Kero. Kero gelmiş bu arada, hoş gelmiş.
Kahpeler niye arkamdan konuşuyorsunuz? Abo o neciymiş lan?
10-0. Aa Hezo'ya sor. Ananı sikeyim.
Moruk manyak bir şey oldu ya.
Kaleci de çok iyi. Neuer şeyin de bir tık üstü. İki tık üstü.
Adamın adı Neuer oğlum. Yemez işte.
<laughs>
Yayın sıçıyor araya bir şey indiriyor şu an galiba. Şimdi Discord'dan çıkacağım. Maç dönecek. Sonra yarak kürek muhabbet dönecek.
Sonra ilk gördüğüm yerde seni sikmeye falan çalışacağım. Kariyerim zedelenecek.
Oh my god Kero. Tam telefonu açtım sana orada fucking African diyorsun.
Ve olsun. Olmuş amına koyayım. Tohumuna para mı saydık amına koduklarımın?
Oğlum kadın bize ikinci bir iş verdi.
Ne yapacağız?
Bir kadından iki tane iş aldım şu anda. Ve yani hani bu iki iş birden gidebilirdi yani eğer senin fucking African dediğini duysaydı of. Tüm konuşma boyu soğuk soğuk terledim abi tüm konuşma boyunca.
Adam şu an tasma taktırdı gezdiriyor bizim defansı. Ay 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 ay.
Yok ya. Lan o ne?
Ay ay ay.
Hadi Tarkan kurtar bizi.
Okey. Ablanın adı Esma'ymış.
Fucking Müslüm deseydin.
Şu an indi.
Abi zaten yani hani benim müşteri şeyim o yani. Hani ne bekliyorsunuz ki?
Sapkın herif.
Neyse.
Abi kırılmadı ya.
Hani şey olur ya böyle Narnia gibi dolaplar olur ya böyle kocaman. Alpanlar
Ağzıyla uçak mı çekmiş?
Yok ama.
My God Efo.
Yaz artık.
Astı.
Del Piero Tevetoğlu.
Ürün istiyor.
Sen bir megastar olamadın şu roketlikte ya.
Yallahi ya adım Tarkan yapacaktım direkt ya. Anlık bir hataya bakar hadi bakayım. Çok iyisin. Çok iyi. Çok iyi. Tarkan ya. Başka bir seviye ya. Del Piero Tevetoğlu. <laughs>
Arkadaşım yarın iş yok mu? Gidip uyusana kardeşim.
Sen bir çık şuradan ya.
Shut up lan.
Sen şuradan bir çık ya. Uğursuz herif.
Aa, ben niye uğursuz oldum bir anda?
Adamın inşaat çivisi gibi parmağı var. Lütfen.
Sapkın Hüseyin.
Safkan reis.
Moruk beni şeyden kovuyor musun kavimden?
Tanatmış. Seni kavimden kovalı çok oldu oğlum. Sen bitirdi ki. Sen kendini bitirdin. Sen şu an bizim kavmimizin şeytanısın amına koyayım.
<laughs>
Ebu Hüso.
Kırın en büyük meziyetidir kendi ırkından birini katletmek.
Oo güzel dedi.
Bugün şey oynuyorduk. Red or Not oynuyorduk. Hastane map'i gelmiş. Şeyler teröristler doktor kılığına giriyor. Bir tane silahsız şey vardı.
O şövalye bu.
Doktor vardı. Arapça konuşuyordu. Daha herif bir şey demeden taradık adam.
İyi yapmışsınız.
<laughs>